İhraç edilen hakimin konuşmaları ortaya çıktı. H S K üyesine büyü yaptırmış. İhraç edilen hakim Gül Altınok'un H S K ikinci Daire Başkanı Mehmet Akif Ekinci'nin fotoğrafını Arap büyücüye göndererek yardım istediği ortaya çıkmış arkadaşlar. Ben söylüyorum, bu, bu ülkede büyü çok yaygın. Önce onu söyleyeyim. Hepimiz belki gülüp geçiyorduk. Seçimler döneminde dağıtılan çaylar da kahveler de dahil olmak üzere okunmuş ve büyü, ya inanıp inanmamanız ayrı. Ama toplumun büyük bir çoğunluğunun inandığını bilgin, e, bilmenizi istiyorum. Ve dünyada tüm siyah başkanların, siyasal iktidarların, istihbarat teşkilatlarında sevgili izleyiciler, cinci hocalar, büyücü hocalar, astrologlar çalıştığını da belirtmek isterim. Buna inanan milyonlarca, milyarlarca insanın dünyada da olduğunu bilinmesini isterim. Ama hakime hanım bile, hakime hanım bile büyü yaptırmış. H S K üyesiyle ilgili olarak. Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi çok çok güzel. İlginç. Arkadaşlar çok ilginç. Hemen sizinle yine bir video paylaşacağım. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir muhabirin tırnaklarını görünce bakın neler söylemiş. Tırnaklarını sevgili arkadaşlar. Çok şaşırmış. Çok. Çok şaşırmış. Yani Erdoğan değil de başka bir isim olsa farklı bir şeye anlarım da yani Emine Erdoğan.
Size bir sorumuz olacaktı eğer. İçerideki açıklamalarınızı biraz da hazırlık yapın. Çok teşekkür ederim efendim.
Sevgili arkadaşlar, buna, buna bizim, bizim köyde e, başka bir şey derler de demeyeceğim.
Size bir sorumuz olacaktı eğer.
Yani farklı bir yere gider mi diye onun için demeyeceğim ama ne olduğunu biliyorum. Siz de belki bileceksiniz. Yani tahmin edeceksiniz en azından. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantısının ardından gazetecilerin sorularını yanıtlayan Erdoğan sevgili izleyiciler, bir kadın muhabirin ojesi dikkatini çekmiş. Farklı renklerdeki ojeleri Erdoğan, bu ojeler ne? Ojelerin modeli acayip. Ne yapacağım ben şimdi Ömer Çelik'e doğru dönüyor. Ben mi rüyadayım sözleriyle şaşkınlık vermiş sevgili izleyiciler. Şimdi size o eli göstereceğim. Erdoğan'a bakın arkadaşlar. Rüyada mıyım? Şaşkınım. Yani yürümüş diyeceğim de koskoca Cumhurbaşkanı yürümez kimseye de. <laughs> Rüyada mıyım? <laughs> Yayınsız kalırız demiş.
Arkadaşlar kim ne derse desin ama e, sokaktaki karşılığı yürümek oluyor. Yani ama Erdoğan gibi bir isim bunu yapmaz, onu da biliyorum. Ama çok şaşırmış Ömer Çelik'e <laughs> dönerek dikkat ederseniz. Ay şaşkınım, ay şaşkınım. <laughs>